Herkese selam. Bugünkü videomuz yazdığımız bir tekstin içine bir videoyu nasıl yerleştiririz bununla ilgili. Daha sonra da o yazıyı, teksti nasıl anime ederiz biraz da bundan bahsedeceğim. Ama uygulamaya geçmeden önce çok kısa kendimden bahsedeyim. İsmim Sercan. Her hafta bu kanalda daha iyi bir editör olabilmeniz için videolar paylaşıyorum. Eğer siz de edit yeteneklerinizi geliştirmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Başlayalım. Önce hemen gelip stok videomuzu timeline'ımıza atıyoruz. Şöyle bir drone shot'ımız var. Göstereyim hatta bunu. Ondan sonra biraz fazla uzun şu bölümünü kontrol B yapıp keselim ve silelim. Bunu da bir yeni Fusion klibi haline getirelim. Hemen Fusion'a geçiyoruz. Önce bir tane background alalım. Hemen şuraya bırakalım. Daha sonra text'imizi alalım ve onu background'umuza bağlayalım. İstersem şu merge'ı gelip ekrana atabilirim onu görebilmek için. Ya da direkt ikiye basarsanız bu ikinci viewer'dır. Hatta şöyle bakarsak bu taraf bir, diğer taraf ikincisi. Şimdi tekrar teke dönelim. Herhangi bir şey yazmıyor. Onun için şuraya gelip e, ne yazalım? Şöyle Sercan Zeybel yazıyorum. Bir tane font seçelim. Şöyle Mont ne? Montserrat olsun. Yazamadım. Biraz da şöyle kalın bir halini seçelim. Biraz büyütüyoruz. Şunun da hafifçe line spacing'i azaltalım. Evet, yazımızı yazdık. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Farkındaysanız background'umuz sarıyla yani arka bölümde bağlı. Text'imiz önde bağlı. O yüzden siyah bir background'un önünde text'i görüyoruz. Ben önce o ikisinin yerini değiştiriyorum. Yerini değiştirmem için gelip ya merge'ün üzerinde sağ tıklayıp swap input diyebilirim. Control T zaten onun şeyi de görünüyor. Kısa yolu da görünüyor. Bunu, buna tıkladığım anda yazı kayboldu. Yazının kaybolmasının sebebi yazı arkada kaldı. Çünkü sarıyla bağlı. Background önde kaldı. O yüzden görünmüyor. Hemen gelip merge bölümünden operator modunu held out yaptığım anda gördüğünüz gibi transparanlaşan bir yazı ortaya çıktı. Hemen gelip e, medyamı şuraya bağlıyorum. Şimdi tekrar Media ikiye gelelim. Gördüğünüz gibi video tekstin boşluklarında geriye kalan bölümde oynuyor. Hemen şöyle tekrar başa getirelim. Şimdi bu yazıyı anime ederken şöyle bir şey yapmamız lazım. Önce gelip hatta şunu biraz daha ben büyütüyorum. Şöyle biraz daha hatta arasını da açayım. Gelip buraya tekstin olduğu yere bir tane transform nodu ekliyorum. Şöyle biraz daha düzenleyelim hatta burayı.
Ee, gelip şu anda size'ı arttırırsam şayet siyah bir bölüme doğru gideceğiz. O yüzden e, gitmesini istediğim yeri pivot point'ten ayarlıyorum. Tam şuradan geçmek geçmesini istiyorum kameranın. Şimdi fark ettiyseniz bu size'ı arttırırsam oraya doğru gideceğiz. Ama ilginç bir durum var burada. Ben size'ı ne kadar arttırırsam arttırayım. Mesela beşe getirdim. Hatta yazıyla yazayım. yedi yazayım. Hatta yine olmadı. dokuz yazayım. Yine farkındaysanız o istediğim yere bir türlü gelemiyorum ben. O yüzden daha farklı bir yöntem belirliyoruz burada. Mesela bu dokuzda kalsın şu anda. Ee, şu anda text'i e, hatta şöyle yapalım. Gelip transform node'undan otuzuncu saniyeye bir keyframe atıyorum. Ve gelip hemen şuradan ellinci frame'e bir tane daha şöyle yaklaştıracak şekilde bir keyframe daha atıyorum. Şimdi kontrol edelim. Evet, doğru, güzel ama tamamen hala olmadı. Bir tane daha transform node'unu şuradan alıp eğer şuraya bırakırsam şayet hem text'im öne doğru gelecek hem de eş zamanlı olarak text ile background bir kez daha gelecek şununla beraber. İzleyelim. İstediğimiz şey olmuş ama tam istediğim gibi değil. Ufak bir iki dokunuş daha yapabiliriz. Mesela transformlarımızda e, motion blur'umuz yok. Onu bile biraz açabiliriz. Bilgisayarınıza göre iki de kafidir ama ben genelde beşe arttırırım burayı. E, daha sonra spline tab'imizden gelip bunu da şu şekilde bir e, eğrilendirirsek şayet bence problem çözülecektir. Daha güzel görünecektir. Hatta bu transformumuzu da silip tekrar aynı transformu, az önce değişiklik yaptığımız transformu tekrardan buraya yapıştıralım. Tekrar izleyelim. Bence gayet güzel oldu. Hatta daha net olması için edit page'imize gidip render için biraz vakit verelim bilgisayarımıza. Evet, bakıyoruz. Gayet güzel bir animasyon bence. İşte text içine video yerleştirmek bu kadar basit. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ciao.